Canlı yayın mı çekiyorsunuz? Canlı yayın mı çekiyorsunuz? Yayın, YouTube'da falan yayın yapıyor musun? Ben yok.
Evet, haberin sonu televizyonu olarak tekrardan meydanlardayız. İşçimizin yanındayız. Evet efendim, 1 Mayıs'la ilgili düşüncelerinizi alalım.
1 Mayıs bizim emekçinin bayramıdır. Kutlu olsun diyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Evet, tekrardan meydanlardayız. 1 Mayıs İşçi Bayramı.
Nasılsınız, iyi misiniz? Teşekkür ederim. Sizleri sormalı.
Herkesin fikrini alalım istiyoruz. Her partiye tek tek yer veriyoruz. Buyurun. Sizin de düşüncelerinizi alalım 1 Mayıs'la ilgili.
Merhaba, kolay gelsin. Şimdi 1 Mayıs işçinin aslında ezilenin, emekçilerin bayramı. O yüzden buradayız, alanlardayız, sokaklardayız. Ezilenin yanında olacağız. İnşallah bu seçimlerden sonra ezilen olmayacak. Hakkaniyet yaşayanlar olacak. Buradan da bu alanı dolduran herkese sevgi saygılarımızı sunuyoruz. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz efendim. Sizlerin de fikrini alalım.
Birleşe birleşe kazanacağız.
Kolay gelsin. <laughs> Evet, devam ediyoruz. Canlı yayımıza Haberin Sonu televizyonu olarak buradayız. Birazdan miting alanına doğru gideceğiz. Haberin Sonu televizyonu Pak Bayram konseriyle devam edeceğiz. Tek tek bütün sendikalara yer vermeye çalışıyoruz. Merhabalar, Haberin Sonu televizyonu olarak buradayız. Sizin de 1 Mayıs'la ilgili düşüncelerinizi alalım.
1 Mayıs bu sene aslında Türkiye'de biliyorsunuz seçimler atmosferinin altında geçiyor aslında. Şu an çok sönük. Normalde daha da iyi olması, yani kalabalık olmamız gerekiyordu. Maalesef öyle değil ama tabii şu anda emeğin sömürüldüğü bir dünyada yaşıyoruz. Şu anki sömürülen emeklerimize karşı alanlardayız. Sesimizi buradan duyurmaya çalışıyoruz. Hakkımızı, hukukumuzu, adaletimizi korumak için alanlardayız.
Teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin. Evet, devam ediyoruz. Bütün sendikalara eşit şekilde yer vermeye çalışıyoruz. Bugün 1 Mayıs İşçi Bayramı. Haklarımızı arıyoruz. Evet, 1 Mayıs'la ilgili sizin de düşüncelerinizi alalım.
1 Mayıs inşallah bundan bayram olur. Aslında bana göre bayram değil. 800 bin taşeron işçisi köle olarak çalışırken ben bunu bayram olarak kabul etmiyorum. Bugün de buradayız. Kamuda taşeronluk bitmedi ve taşeron işçilerin kadrosu verilmeli diyoruz. Ancak bu olduktan sonra bayram olur. Yine kamuda KHK ile kadroya geçip meslek kodu mağdurları var. Onlar için de ben bayram olmasını istiyorum. Çünkü kişi Kurumun, devletin ihtiyacı varken farklı bir yerde masa başında çalıştırmış arkadaşlarımızı çalıştırıyor. Ama kadro verilirken sen temizlikte çalışmıştın, senin kadron temizlikte diyor. Böyle bir şey olamaz. Yıllarca masa başında iş yaparken sonradan yok sen temizliğe geç. Ama peki bugüne kadar niye beni çalıştırdın orada? Arkadaşlarımızın çoğu meslek kodu mağduru. Tekrar bunun düzenlenmesi gerekiyor. Bunu istiyoruz. Belediye çalışanlarına kadro verilmesini istiyoruz. KHK'da çalışan geçici işçilere kadro verilmesini istiyoruz. Karayolları çalışanlarına kadro verilmesini istiyoruz. Radyolojide, yemekhanelerde çalışanlara, HBYS çalışanları düşünün hastanelerde, hastanenin beyni adeta. Yani onlar olmadığı zaman doktorlar bilgilere giremez, teşhisi konamaz, reçete yazılamaz. Bu arkadaşlarımız kadroyu alamadı. Yani her hastanede 5-10 kişi var ama maalesef kadrolarını alamadılar. Bu kadro alamayana kadar, bu arkadaşlarımız kadroya geçmeye kadar buna benim için yanlış olur. Ben bayram demiyorum ama mücadele alanı olarak görüyorum.
Biz de Haberin Sonu televizyonu olarak sizlere teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, devam ediyoruz. Bir başka sendikamızla birlikteyiz. Evet efendim, 1 Mayıs hakkında düşüncelerinizi alalım.
Arkadaşlara
Haberin Sonu televizyonu olarak buradayız. Sizin de düşüncelerinizi almak isteriz.
Hangi televizyon?
Haberin Sonu televizyonu.
Haberin Sonu.
Evet.
Bugün emeğin bayramı. Uzun süredir emek hakkı Türkiye'de ne yazık ki gasp ediliyor. Her geçen gün artan yüksek enflasyon oranları, hayat pahalılığı, işsizlik, emeğin değerini bulamaması çok uzun süredir var. Mücadelemiz en azından tekrar emeğin hakkını vermek.
Biz de Haberin Sonu ekibi olarak sizlere çok teşekkür ediyoruz. Kolay. Canlı yayınımız devam ediyor. Bir başka sendikayla birlikteyiz. Düşüncelerini almak üzere yanlarındayız. Evet efendim, 1 Mayıs'la ilgili düşüncelerinizi alalım.
1 Mayıs işçi emekçinin bayramıdır. 1 Mayıs işçi emekçi kendi dileklerini, kendi görüşlerini dile getirmek amacıyla baskılara, zulümlere karşı bir direniş bayramıdır.
Haberin Sonu ekibi olarak teşekkür ediyoruz. Evet, canlı yayınımız devam etmekte. İşçilerimiz haklarını arıyor. Bugün emek günü, dayanışmanın günü. Birlik olmanın günü. Evet, merhabalar. Haberin Sonu televizyonu olarak buradayız. 1 Mayıs'la ilgili düşüncelerinizi alalım.
Vallahi çok güzel burası. Bu yoğunluk çok hoşumuza gitti. Her sene böyle değildik. Bu sene aşırı bir yoğunluğumuz var. Herkese teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Evet, yoğunluk devam ediyor. Gerçekten çok ciddi bir kalabalık var. Haberin Sonu ekibi olarak herkese teşekkür ediyoruz. Evet.
Merhabalar. Haberin sonu ekip olarak buradayız. 1 Mayıs hakkında neler söylemek istersin? Sesimizi duyuralım buradan.
İşte alanlara geldik. Emekçilerin yanındayız. Ben bir öğretmenim. Arkadaşlarımın günlerini kutluyorum.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Devam ediyoruz.
Kardeşliği!
Haberin sonu ekibi olarak röportajımıza devam ediyoruz. Bugün 1 Mayıs İşçi Bayramı. Haberin sonu televizyonu olarak devam ediyoruz röportajımıza. Evet, ne söylemek istersiniz 1 Mayıs'la ilgili?
Bugün 1 Mayıs emekçilerin günü. Umarım bahar gelecek. Bahar geldi ve ülkemiz ayın 14'ünden sonra tekrardan daha büyük bir bahar gelecek. Onu umut ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin.